Ekranımıza geldi. Kim bu adam? Akın Öztürk. Akın Öztürk kimdir dostlar? on beş Temmuz'da tutuklanan ve aynen gördüğünüz gibi kafası gözü böyle azıcık böyle deforme edilen, rötuşlanan dostlar bir general. on beş Temmuz'daki en rütbeli general tutuklanan. Peki Akın Öztürk kim biliyor musunuz? Bütün bu hikayeyi anlattığımız Türkiye ile darbeci generaller arasında işbirliği yapıldı. Organizasyon yapıldı dönemde dostlar Akın Öztürk Tel Aviv'de, yani İsrail'in başkentinde dostlar, orada Tel Aviv'de askeri ateşi olarak çalışmış. Yani Tel Aviv'deki askeri ateşi olarak bu general olan bu general on beş Temmuz darbe sürecinin de en rütbeli general olarak süreci komuta eden kişi. Dolayısıyla İsrail'in ülke siyasetine ve darbeler sürecinin nasıl aktif olarak rol aldığını göstermesi açısından bu kişinin bu darbede rol alması son derece önemli.